Arkadaşlar merhaba. iki Aralık Cumartesi A B D Aqueduct'tayız. dokuz koşuluk bir program var. Bu arada dünkü Gulfstream Park'taki iki altılıyı da bulduk. Birinci altılıyı iki misli, ikinci altılıyı bir misli bulduk. Ee, değerlendiren arkadaşlarım olmuştur umarım. yirmi yirmide başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı iki yaşlı İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda bir maiden koşu. Koşuya gidelim. seksen beş bin dolarlık üst gruba yakın bir maiden koşu. altı numaralı Ignite the Light'la başlayacağız. seksen beş doksan binlik maiden koşularda tabelada yer bulmuş bir isim bin üç yüz bin altı yüz kumda Eric Cancel'da start alıyor bugün. dört numaralı Conquest Warrior Kendrick Carmouche'la kariyerin ilk startına çıkacak bir City of Light yavrusu bir milyon dolara satın alınmış bir isim. beş numaralı Hope Singh Curling yavrusu, o da üç yüz bin dolara satın alınmış. Luis Saez'le çıkıyor kariyerin ilk startına. sekiz numaralı Cool Operator'da Bernardini yavrusu Manuel Franco ile start alıyor. yüz bin dolara satın alınmış bir isim, kariyerin ilk startı. Bu dört isim altı, dört, beş, sekiz öne çıkıyor. bir numaralı El Capi iki yüz yirmi bin dolara satın alınmış. Jose Gomez de şansını deneyecek. Bütçeniz müsaitse bir ve ikiyi de ekleyin. iki numarada King Mendelssohn, Mendelssohn yavrusu yüz kırk beş bin dolara satın alınmış olan bir Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. İkinci koşu opsiyonel satış koşusu üç kare İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alacak. Koşuya bakalım. Koşu altmış iki bin beş yüzlük bir şartlı satış koşusu. iki numaralı Vinit'le başlayacağız. Son startında bir ikinciliği var bin altı yüz kumda. altmış iki bin beş yüzlük şartlı satış koşusu. üç numaralı Trafalgar Jose Ortiz'le start alıyor. Son startındaki altmış iki bin beş yüzlük satış koşusunu bin beş yüz kumda bir yirmi iki otuz üç ile kazanmış bir isim. sekiz numaralı Set Sail, o da yüz binlik bir şartlı koşuyu son startında bin altı yüz kumda bir otuz altı on bir ile kazanmış. Ve bir numaralı No Burn Dylan Davis ile önceki startındaki on altı binlik şartlı koşuyu bin altı yüz kumda bir otuz dokuz sıfır bir ile kazanmış, favori oldu önceki startı. Üçüncü koşu meydan satış koşusu iki yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alacak koşuya bakalım. otuz binlik meydan satış koşusu üç numaralı Drinking Solo ile başlayacağız. Favori olduğu son startında bir ikinciliği var bin iki yüz kumda. Bir numaralı In a Minute Kendrick Carmouche'la start alacak. Üst grup koşulardan o da bu koşuya geliyor. Bir Spicer yavrusu. sekiz numaralı King Freud Ruben Silvera ile, Silvera ile start alıyor. O da üst grup koşulardan gelen bir isim. Ve beş numaralı Seba M. Jose Gomez'le bu koşuda şans verdim. Öncelikli isimler bütçeniz müsaitse Labon yavrusu yedi numaralı Neptune Beat Jose Lezcano ile ve iki numaralı Blue Marble Luis Rivera Junior ile düşük kilosuyla şans verdiğim son isim bu üçüncü koşuda. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir kırk sekizde bir şartlı koşuyla start alacak. bin altı yüz kumda üç yukarı İngilizlere mahsus bir koşu.
Koşu elli beş bin dolarlık orta grup bir şartlı koşu. altı numarayla başlayacağız. Brooklyn Diamonds son üç startında on altı ve on dörtlük satış koşularını bin altı yüz kumda bir otuz sekiz yetmiş, bir otuz altı altmış üç ile önceki startında dokuz boyla, ondan öncekinde yarım boy farkla kazanmış. Son startında da favori olduğu koşuda burun farkıyla bir ikinciliği var. Uncle Mo yavrusu. sekiz numaralı American Law Luis Saez'de start alıyor. Son iki startında bin dört yüz kumda iki tane ikincilikleri var. Daha sonra on bir numaralı Can't Beat the Rock'la ekürü olan bir numaralı Kingdom. Son startını altı buçuk boy farkla on altı binlik satış koşusunu bin altı yüz kumda bir otuz yedi yirmi sekizde kazanmış. dört numaralı Saint James Javier Castellano'yla son startını ekürlerden Can't Beat the Rock'ın önünde baş farkıyla ikinciliği var bin altı yüz kumda. beş numaralı Mandatory American Pharoah yavrusu Romero Marak'la start alıyor. Önceki startını kazanıyor elli binlik şartlı koşu, ancak protesto sonucu ikinciliğe atılan bir isim bin altı yüz kumda bir otuz dokuz elli ile kazanmış ikinciliğe attığı koşuyu. Ve yedi numaralı Cloud Forest Quality Road yavrusu son startındaki üç grup bir maiden koşuyu bin altı yüz çim pistten kuma alınan yarışı bir otuz altı kırkla yarım boy farkla kazanmış. Geldik beşinci koşuya. beşinci koşuda da üç yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. bin dört yüz kumda şartlı koşu. Burada da üç numaralı Overstep Irad Ortiz Junior'la bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Koşuya gidelim. doksan bin dolarlık üç grup bir şartlı koşu, üç numaralı Overstep son iki startında önceki favori olduğu yetmiş iki binlik şartlı koşuyu bin altı yüz kumda bir otuz sekiz elli yedi, son startında da bir şartlı satış koşusunu bir otuz altı altmışla kazanmış bir isim. Kariyerinin dört startında diğer bir deyişle maiden koşuyla beraber üçünü kazanmış. Black Type koşuda da ikinci olmuş. Bugün Irad Ortiz Junior'la hata yapmazsa bu koşuyu kazanır. Into Mischief yavrusu üç numaralı Overstep. Altıncı koşu bir grup iki koşu. Bundan sonraki koşular grup koşular hepsi. İki yaşlı İngilizlere mahsus. Dişi İngilizlere mahsus bin sekiz yüz kumda bir stakes koşu. Demoiselle Stakes koşusu grup iki. üç iki yüz elli bin dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı Life Talk'la başlayacağız. otuz bir Ağustos'ta bin altı yüz kumdaki üç grup bir maiden koşuyu bir otuz sekiz on sekizde altı buçuk boy farkla kazandıktan sonra son iki startında Frieze Grup bir ve Breeders' Cup Juvenile Fillies Grup bir koşuda dördüncü oluyor. Önceki startında üçüncü oluyor. Grup bir koşularda bin altı yüz bin yedi yüz kum pistte.
Favori çıkar büyük bir ihtimal bugün. Rakip olarak da yedi numaralı Shimmering Allure, Junior Alvarado ile son startındaki bir listed koşuyu üç boy farkla bin altı yüz kumda bir otuz yedi seksen dört ile kazanmış. İki önceki startında maiden koşuyu bin altı yüz kumda bir otuz altı yetmiş üç ile iki boydan biraz fazla bir farkla iki önceki favori olduğu startı. Bir de dokuz numaralı Caldwell Lose Gold, Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Kariyerinin dört startında bin iki yüz kumdaki Maiden ve Black Type koşuları kazanıyor. bir on iki kırk dört, bir on bir yirmi dokuz derecelerle son iki startında bir ikinciliği, bir üçüncülüğü var Black Type koşularda. Yedinci koşuya geldik. Yedinci koşu bir grup üç koşu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alacak. iki yüz bin dolarlık bir grup üç koşu. Go for One Stakes koşusu. altı numaralı Gerrymander'la başlayacağız. Son startındaki bir listed koşuyu uzak ara kazanıyor. bin altı yüz çim pistten, e, kum alınan yarışı bir otuz altı kırk altı derecesi. Jose Ortiz'le start alıyor bugün. yedi numaralı Good Sam son startında altmış bin beş yüzlük şart satış koşusunu üç buçuk boy farkla bin dört yüz kumda bir yirmi iki on üçte kazanıyor. O da Irad Ortiz Junior'la start alıyor. beş numaralı Tizzy in the Sky önceki startındaki altmış bin beş yüzlük şart satış koşusunu bin yedi yüz kumda bir kırk sekiz otuz sekizde dokuz yaklaşık on boy farkla kazandıktan sonra son startta boyun farkıyla bin yedi yüz kumda bir ikinciliği var listed koşuda. iki numaralı doktor B Jose Lezcano ile start alıyor. Grup bir ve Grup iki koşulardan geliyor. İki önceki startında bin iki yüz kumdaki Grup iki koşuda ikinciliği var. altı yedi beş iki öne çıkan isimler. Bütçeniz müsaitse dört numaralı Novitol Audrey Javier Castellano ile son startındaki bir Black Type koşuyu bin yedi yüz kumda bin sekiz yüz kumda kazanan bir isim. Daha sonra bir numaralı Saddle Up Jesse Dylan Davis'le bu koşuda şans verdiğim isimler. O da bin yedi yüz kumdaki son starttaki şartlı satış koşusunu bir kırk beş seksen beşte iki boy farkla kazanıyor. More Than Ready yavrusu. sekizinci koşuda bir grup iki koşu. iki yaşlı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz kumda start alacak. Koşu <clears throat> pardon iki yüz elli bin dolarlık bir stakes koşu grup iki. üç numaralı Dornoch'la başlayacağız. Son starttaki maiden koşuyu, üst grup bir maiden koşuyu altı buçuk boy farkla bin yedi yüz kumda bir kırk beşte kazanıyor. altı buçuk boy farkla kazanan favori olduğu son startı. yedi numaralı Sierra Leone Jose Ortiz'le start alacak. İlk startındaki seksen beş binlik maiden koşuyu bin altı yüz kumda bir otuz altı doksan dörtte kazanmış. dört numaralı Moonlight Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Kariyerin üç startında da favori çıkmış bir Audible yavrusu. İlk startında ikinci oluyor boyun farkıyla. Önceki startında sekiz boy farkla maiden koşuyu doksan binlik bin altı yüz çim pistten kuma alınan yarışı bir otuz altı sıfır dörtte kazanıyor. Son startında bir grup üç koşuda ikinciliği var.
Irad Ortiz Junior ile şansını deneyecek bugün. Bir de sekiz numaralı Where is Chris Twirling kendi yavrusu Zach Casillo ile start alacak. O da kariyerin üç startında bin iki yüz kumdaki maiden koşuyu bir on iki elli sekiz, bin altı yüz kumdaki son startını da bir listed koşuyu bir otuz altı yetmiş beş ile sürpriz bir şekilde kazanan bir isim. Geldik son koşuya. dokuzuncu koşu üç yukarı dişi, üç yukarı İngilizlere mahsus bir grup iki koşu yine bin altı yüz kumda koşu beş yüz bin dolarlık Handicap Stakes, Cigar Mile Handicap Grup iki koşu. üç numaralı Senor Buscador'la başlayacağız. Junior Alvarado ile start alıyor. yirmi dokuz Temmuz'daki bin yedi yüz kumdaki bir kırk iki elli dört'te kazandığı bir grup iki koşu var. Daha sonra da üç tane grup bir koşunun ikisinde tabelada yer bulmuş bir isim. iki numaralı Everson Mischief, Mischievous Christine Torres'le start alıyor. Son üç startında bin dört yüz kumda yüz kırk dokuz binlik şartlı koşu ve Black Type koşuyu bir yirmi iki altmış sekiz, bir yirmi iki on beş ile kazanıyor. Son startında bir grup iki koşuyu bin altı yüz kumda bir otuz beş otuz iki ile kazanıyor Doktor Ardito'nun önünde. beş numaralı Doktor Ardito son startında Ever So Mischievous'ın önünde ikinciliği var, yarım boy. Arkasında ikinciliği var, yarım boy farkla. on numaralı <clears throat> Accretive Irad Ortiz Junior ile start alıyor. O da aynı koşuda <clears throat> Ever So Mischievous'ın kazandığı Doktor Ardito'nun ikinci olduğu koşuda yarım boy farklı, o da üçüncü olmuş bir isim. Ondan önce de bir grup iki koşuda ikinciliği, ondan önce de bin altı yüz kumda kazandığı bir şartlı satış koşusu var. üç iki beş on öne çıkan isimler yedi numaralı Three Technique, Javier Castellano faktörüyle ve on bir numaralı Hoist the Gold, John Velazquez'le önceki startındaki bir grup iki koşuyu kazanan bir isim. bin iki yüz kumda bir sıfır dokuz on üç derecesi. Bu isimleri de bütçeniz müsaitse eklemenizde fayda var. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitesinden hemen hemen ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Size bilgilerini aktarmaya çalıştım. P D F bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş koşularının videolarına ulaşabilirsiniz. Varsa da galoplarına ulaşabilirsiniz. E-mail, abonelik vesaire gerektirmeyen bir web sitesi. Ayrıca on sekiz otuz gibi çıkan atlardan sonra mümkün mertebe biraz sonra sizlere, sizlerle paylaşacak olduğum şablonu güncellemeye çalışıyorum mümkün mertebe. Oradan da izleyebilirsiniz çıkan atlardan sonraki son şablon durumunu. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu altı numaralı Ignite the Light, dört numaralı Conquest Warrior, beş numaralı Hope Singh, sekiz numaralı Cool Operator, bir numaralı El Capi ve iki numaralı King Mendelssohn. İkinci koşu iki numaralı Binit, üç numaralı Trafalgar, sekiz numaralı Set Sail ve bir numaralı No Burn. Üçüncü koşu üç numaralı Drinking Solo, bir numaralı In a Minute, sekiz numaralı King Freud, beş numaralı Seba M, yedi numaralı Neptune Beach ve iki numaralı Blue Marble.
Dördüncü koşu altı numaralı Brooklyn Diamonds. İkinci altılı ganyanın ilk ayağı aynı zamanda yirmi bir kırk sekizde başlıyor. altı numaralı Brooklyn Diamonds, sekiz numaralı American Love, bir numaralı Kingdom, on birli Eküri, dört numaralı Saint James, beş numaralı Mandatory ve yedi numaralı Cloud Forest. Beşinci koşuda üç numaralı Overstep Irad Ortiz Junior ile tek olur gibi gözüküyor. Altıncı koşu üç numaralı Life Talk, yedi numaralı Shimmering Allure, dokuz numaralı Caldwell Loves Gold. Yedinci koşu altı numaralı Gerrymander, yedi numaralı Good Sam, beş numaralı Tizzy in the Sky, iki numaralı Doktor B, dört numaralı Know It All Audrey ve bir numaralı Saddle Up Jesse. Sekizinci koşu üç numaralı Dornoch, yedi numaralı Sierra Leone, dört numaralı Moonlight ve sekiz numaralı Where is Chris. Son koşuda da üç numaralı Senor Buscador, iki numaralı Ever So Mischievous, beş numaralı Doktor Ardito, on numaralı Accreditive, yedi numaralı Tree Technique ve on bir numaralı Hoist the Gold önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar.